İsrail, Türkiye'nin Gazze sinyallerini çözmeye çalışıyor. üç Kasım iki bin yirmi beş tarihli The Jerusalem Post'un haberine göre İsrail, Türkiye'nin Gazze konusunda verdiği diplomatik sinyalleri dikkatle analiz ediyor. Gazete, Ankara'nın son dönemde attığı adımların Hamas'ın yönetimi devretmeye hazır olduğuna işaret ettiğini ve Türkiye'nin bölgedeki etkisinin belirgin şekilde arttığını yazıyor. Bu kapsamda Türkiye'nin İstanbul'da düzenlediği kritik toplantıda Suudi Arabistan, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, Ürdün, Pakistan ve Endonezya'dan temsilcileri bir araya getirdiğini aktaran habere göre görüşmenin ana gündemi Gazze'nin yeni yönetim modeli, uluslararası istikrar gücü ve yeniden inşa süreciydi. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin oluşturacağı çerçevenin tamamlanmasının ardından asker konuşlandırma kararının netleşeceğini söylediği de yine aynı haberde vurgulanıyor. Toplantıda Hamas'ın Gazze'nin yönetimini Filistinlilerden oluşacak bir komiteye devretmeye hazır olduğu bilgisinin paylaşılması da dikkat çekiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ise Hamas'ın ateşkese bağlı kalma konusundaki kararlılığını öne çıkaran açıklamasının altı çiziliyor. Gazetenin genel değerlendirmesine göre Türkiye Gazze denkleminde sadece arabulucu değil, giderek daha belirleyici bir aktör olarak görülüyor. Habere göre Ankara'nın diplomatik ağırlığı hem yeni yönetim sürecinde hem de yeniden inşa planlarında artık göz ardı edilemeyecek bir düzeye ulaşmış durumda. The Jerusalem Post, İsrail'de bu gelişmelerin temkinli bir şekilde izlendiğini belirtirken, Türkiye'nin bölgedeki rolünün Gazze'nin geleceğini şekillendiren başlıca unsurlardan biri haline geldiğini öne çıkarıyor.